Mustafa Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim.
İyi gördük sizi. Gençleşmişsiniz Mustafa Bey maşallah.
<laughs> Motive.
<laughs> Motive.
<laughs>
Uzun zamandır görmüyoruz sizi ekranlarda ama sanıyorum yeni bir kliple, yeni bir şarkıyla gümbür gümbür geliyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmaları yeni şarkının?
Vallahi bazen öyle anlarım oluyor ki diyorum ya neresinden başlasam, nereden başlasam, nasıl anlatsam. Hayat bende öyle bir hikaye olmuş ki filmin ötesi, filmdeki iz düşümler, düştükleri yer. Ne kadar çalışırsan çalış, <laughs> hayat seni getirdiği yerle senin uğraş verdiğin zaman birimi bazı yerlerde kesişmiyor. Sanki birbirine o yakalıyor bırakıyor, yakalıyor bırakıyor. Kalp damarlarının atışları, düşüşleri gibi. Ne bileyim, anlayışların ben hakikaten Allah'ın bildiği de insanlarımızın %80'inin de bildiği güzel şeyler yaptık geçmişte. Fakat yaptığım şarkılar sayısal saymakla da bayağı, ama bunun karşılığındaki adamın yalnız kaldığı, sevdiklerime büyük saygım var. Ben biliyorum, beni sevenleri görüyorum zaten. Konuşmalarım onların dışında bir de yanlış anlayanların içindekileri zaman zaman ortaya çıkarmak lazım ki onlar beni yanlış anladılar. O yanlış anlaşılma da öyle bir zarar verdi ki aslında nasıl şarkı yazıyorum ben de bilmiyorum. Allah'ın verdiği sabırla. Yani şimdi şu yazdıklarımın karşılığını o uzaylı konusundan sonraki anlayış almadı.
Kim sizi yanlış anladı? Size yapıştı sanki o uzaylı kelimesi, değil mi?
Yani şimdi uzaylı bana yapışınca ben de onu bırakmak istemedim. Şöyle ki gittim programlarda gençler bizi de uzaya getir diye bağırmalar duydum. Şimdi onu dedim ki ya bu espriyi, bu olayı sevdi dedim. Şimdi onların sevdiğinden uzaklaşmak da benim için etik olmuyor. Yapamazdım onu.
Sanatınızın önüne geçtiğini düşünüyor musunuz uzaylı lakabınız size takılması?
Ya o da bir şarkı gibi çok tuttu yani. Gerçek sananlar zaten beni sürgüne gönderen anlayış, şarkımın adı Sürgün Yedim. Yeni çalışmamın adı.
Sürgün yok.
Şimdi beni o sürgüne götüren anlayış zaten o yanlış anlaşılmadan kaynaklanan olay. Yoksa şimdi bana baktığında ben yani insana benzemiyorum. <laughs>
Bir uzaylı görünümü de yok.
Yani ya müthiş komik, müthiş ciddi bir olayım var benim. Yani şimdi işin komik öyle bir ciddi doğurmuş ki bu ciddide ben anlamayanlar tarafından sürgün edildim. Hakikaten çünkü hiçbir şey beni bir yere çağırmadı.
Programlara çağırmadılar diyorsunuz.
Ya yani hiçbir yere çağrılmadım. Devlet, hükümet, millet, kendi dostlarımın varlıklarıyla dostlarım bana yardımcı olarak işte bazı şey internet, bak hayatımı idame ettirdim. Ama kızmadım biliyor musun? Çünkü onların üzüldüm sadece. Onların yanlış anladığının farkındaydım.
Ya bunun bir şaka olduğunu idrak edemediler mi diyorsunuz?
Ya gerçek sananlar oldu yani.
Evet.
Şimdi annem bile köyden geldi. Rahmetli şimdi dedi ki oğlum dedi, ya şimdi duygulandım.
Ağrına gitmiş annenizin. Demek ki.
Ya nasıl yanlış anladılar diye de ona da üzülüyorum biliyor musun? Yani
Sizin bütün hayatınıza mal oldu kısacası. Hem meslek anlamında, hem işiniz anlamında, hem sanatınızın önüne geçmesi anlamında.
ya çok zorlar yaşadım. Yani o zorları anlatmak istemedim ki insanları üzmek istemedim. Sevenlerimi çünkü anlayanlar da var. Hani anlayanlarla anlamayanlar karıştı. Bunu yaptığım işlerde işte biraz önce söylediğim gibi hiçbir yere çağrılmadım, davet edilmedim. Bu kadar şarkılar yazmış, bu kadar insanları eğlendirmiş, mutlu etmiş biriyim yani bu.
Evet. Aslında birçok kişi üstünde de emeğiniz var. İşte son Mahsun Kırmızıgül'ün yaptığı prestij meselesinde Mustafa Topaloğlu izledik orada. Ve Mahsun Kırmızıgül'ün bugünlere gelmesinde çok büyük etkiniz var. Hatta zorla şöhret yapmışsınız <laughs> Mahsun Kırmızıgül'ü gibi. Onun dışında Özcan Deniz olsun. Yani birçok sanatçıya da dokunmuşsunuz. Siz prestij meselesini izlediğinizde ne hissettiniz?
İşte ilk başta dedim ki hayat bir hikaye, ben bir film gibi. Şimdi asıl Prestij meselesinin özünde analar var. Onlar kendi hayatlarını, aralarındaki arkadaşlıkların birbirine olan hatıralarını verdiler. Ama bir de benim hatıralarım var. Oraya gelmeden önce.
Gelmeden önce.
Yani işin ağası. Film olduğu için kendi yaşantılarını yazdılar. Ama benim oraya gelen bir yaşantım var. Çünkü oraya bir hizmet var orada.
Doğru anlatıldı mı?
Beni ikinci bölümde anlatırız dedi Mahsun. Senin buraya gelen konuda ne kadar uğraşların var, onları biz vermedik dedi. Yani kendi yaşantılarını verdiler. Ya işte vermeye gelince yani verdiklerimize baktığımda ne sayısı belli, ölçülemez yani.
Gerçek değeri görmediğinizi düşünüyor musunuz Türkiye'de?
Göremedim hani şimdi niye o zaman böyle bir şarkı yazayım sürgün? Karşılığı bu kadar emeğin karşılığı hani bir zaten bir karşılık bekleyerek yapmamıştım ama bu bana manevi de çok büyük zarar verdi. Daha derinlere inmek istemiyorum. Yani hayatın o zorunun zoru var ya, o zorun zorunu yaşadım. Hiç belli etmedim. Hiç kimse bir şey anladı mı bugüne kadar?
Evet, yansıtmadınız da.
Bunu da yansıtmadım. Niye? Ben biliyordum ki yanlış anladılar.
En büyük keşkeniz ne? Yani keşke şöyle olmasaydı da bunu yapmasaydım, çok pişmanım dediğiniz, yaşadığınız.
Ya hiçbir şey yok. Çünkü yaşananlar geçmişte, geçmiş hatıralarımız bir eksiğimiz de olsa, bir hatamız da bilmeyerek bir yanlışımız da olsa, geçmişi yargıladığın zaman kaderi yargılarsın. Kaderi yargıladığın zaman Allah'ın yazısını yargılarsın. Bu çok büyük günahtır. Yani her şeyine saygı duyacaksın. Ben bütün buna rağmen o sabırla, o sükunetle saygımı, sevgimi isyan etmedim. Kızım, üzüldüm. Hep üzüldüm.
Peki geçmişle kıyasladığımızda günümüzde artık 2 dakikada bir videoyla işte TikTok'ta, sosyal mecralarda meşhur oluyorlar. Eskiden daha mı zordu meşhur olmak, tanınmak, ön plana çıkmak?
Evet, dedim ya biraz önce zorun zoru, bir zorun zoru bizim zamanımızdı. Radyo imtihanını kazanacaksın.
Ya.
7 yılda bir imtihan oluyor. O imtihanda alacakları 4 kişi. 4 kişiden biri olacaksın.
Olacaksın.
Albüm yapacaksın. Albümü getireceksin Ankara'ya, denetime sunacaksın. Denetimden şarkıların denetimden geçerse yönetmen bulacaksın. Yönetmen seni programa alırsa yayınlanacaksın. <laughs> Ve meşhur olacaksın.
Oh.
Ne derler ona? Halkın bildiği olacaksın. Çok çok zordu. Ha bir de o zorun zorundan geldik. Yani bu anlattıklarımı ben yaşadım.
Peki ne düşünüyorsunuz şimdi sosyal medyada böyle iki video ile meşhur olanlar hakkında? Ya biz boşuna uğraştık zamanında diyor musunuz?
Ya şimdi sanat için değerlendirmeye kalktığımızda sanat büyük bir eserin, biz Allah'ın en büyük sanatıyız, eseriyiz yani. Yaradan'ın en büyük eseriyiz. İnsan en büyük sanat. Şimdi sanatı böyle kendiliğinden doğması, bir ağacın kendinden filiz olması, yani toprağın onu meydana getirmesi, onun toprağa atılması, sanatçı doğar. Sanatçı olmak istemekle olmaz. Şimdi olmak isteyenlerin çoğunluğu kolay olunca olmak isteyenlerin çoğunluğunu seyrediyoruz. Ama bu ifade şeklinin, duyguların, o sanatçı dediğimiz şey çok yönlü, çok farklılık istiyor. Yani o farklılığı azlarında görmeye başladık. Yani çünkü çok meşhur olmak isteyenler oldu. Sanat olmak için değil, o kendiliğinden oluyor.
Oğlunuz Çağlayan Topaloğlu da sanatçı. Çok güzel albümleri de var, şarkıları. Baba oğul ilişkiniz nasıl? Destekliyor musunuz onu?
Oğlum benim dediklerimi yapmadı. Kendi sevdiğini yaptı. Ben de karışmadım. Babayım çünkü o da kendine ait babası olabilirim ama Allah'ın kendine ait bir olgusu. Yani fazla karışamadım ama yaptığı şeyin denetiminde evet bu olur. Bunu iyi yapmışsın senin düşüncene göre. Bana göre benim şeyim çizgimden de devam edebilirdi. Çünkü ona güzel şarkılar kendime yazdığım gibi ona da farklı şarkılar yazabilirdim. O sevdiğini yapmak istedi. Ben de karışmadım ama başarılı da oldu.
Başarılı, evet, maşallah. Peki bundan sonraki süreçte Mustafa Topaloğlu nasıl bir hayat hayal ediyor? Yani hedefleriniz nedir?
Bunun öncesini konuştuk. Üzüldünüz, yıprandınız, yeteri kadar değer görmediniz. Bundan sonrası için ne planlıyorsunuz yaşamınızda?
Vallahi alıp vermeyle ilgili bir olay bu. Ne alacaksın, ne vereceksin. Güzel şeyler artık zamanın getirmiş olduğu insanda hani o sürecin karşı hep ver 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 alma, ver ver ver. Ben hep verdim verdim bir şey almadım. Sevgiler kaldı. Almak için de Allah şahit ki yani ben sanatımı yapayım da zengin olayım bir düşüncem yoktu. Ama hayat bir yaşam, o yaşam içinde mecbur bıraktıkları yerler var. Onlar da karşılığında şimdi bir şey olmayınca ver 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 nereye kadar ver. Bundan sonra az verip azalmaya çalışacağız. Çok <laughs> çok
Ya da az verip çok almaya çalışacaksın. <laughs> Zamanında verdiklerinizin karşılığını.
azdan az geldi kış, bir sonraki yaz, ama bazen de sazlar yetmiyor.
Yalnız çok duygulanıyorsunuz. Gözleriniz hep doluyor. Sanki ağladınız, ağlayacaksınız. İçeride birikmiş böyle bir duygu yoğunluğu görüyorum.
İnsanları çok seviyorum. Şimdi çok sevdiklerimin yanlış anlaşılması ne kadar arlandırır, ne kadar darlandırır. Onu hep yaşadım ve yaşıyorum. Yani bir kalbime stent taktılar. Bizim ailede kalple ilgili bir sorun olan olmadı. İlk bende oldu. Üzüldüm ama üzüntümü hep içime attım. Çünkü çok insanlara o sevgimin büyük de bir saygısı var. Saygımdan ötürü sitem edemedim. İşte ilk sitemimi de sitem değil, onu da bir şarkıyla, melodiyle anlatayım dedim. Bir hafta sonra dinleyecekler. Dinlediklerinde üzülecekler biliyorum ama ne yapalım? Bazı şeyleri anlatmak için de anlatmak lazım. Sürgün yedim, sürgün ne?
Yayında rahatsızlanmıştınız. Sonrasında kendinizle ilgili bir tedavi sürecine girdiniz mi? Yani şu an sağlığınıza dikkat ediyor musunuz?
Ya doktorum dediklerini yapıyorum. Dikkat ediyorum ama <laughs> Hayat bana ne kadar dikkat et.
Çok emek verdiniz birçok sanatçıya. Aslında şu an hepsi çok meşhur, hepsi tanınan isimler. Ahde vefa var mı? Yani sizi arayıp soruyorlar mı? Ya Mustafa abi nasılsın, iyi misin? Var mı bir ihtiyacın, isteğin gibi? Bir çay içelim, bir kahve içelim.
Tam tersi, yine de ben arıyorum onları. Sizin bir ihtiyacınız var mı? <laughs> Yine de arayan benim. Onlar beni hiç aramadılar. Aramıyorlar, olsun, büyük arayacak, ben arayacağım. Benim aramak görevim.
Ne diyeceğimi bilemedim ben de. O zaman şarkıyla herkese aslında siz anlatmak istediklerinizi sözlere döküp şarkıyla anlatıyorsunuz. O zaman yeni şarkınızda da bütün bu yaşadıklarınızın, sitemlerin hepsini dinleyip göreceğiz diyelim.
Neresinden başlasak, nasıl anlatsak, ilk başa geldiğimizde ne kadar anlatsak yetmezliği var. Sevgiler çok ağır bir bedel, ödenmezliği var. Böyle de devam edecek. <laughs>
Mustafa Bey, bugünlerde sosyal medya fenomenleri de kolay yoldan para kazandılar. Çok kısa sürede meşhur olanlar şu an içerideler. Kara para aklama iddiaları var üzerlerinde. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir sanatçı gözüyle?
Şimdi para aklandığı zaman temiz olur. Bunlar parayı kirletiyorlar.
<laughs> Çok iyi.
Bunlar parayı kirletiyorlar. İnsanların ruhunu kirletiyorlar. Bak, rızası olmayan şey haramdır. Yani haram denilen şey rızası olmayandır. Şimdi rızası olmayan yaptık, o haram nereye kadar sende vardır? Bir yere kadar sende vardır, sonra senden gider, seni de alır, çok kötü bir yere koyar. Helalinden gidersen sonsuza, haramla gidersen kısa yolda bayılır kalırsın. Bunlara ben kısa yolda bayılıp kalanlar diyorum. Kötü örnek olmaya çalışıyorlar. Hani nedir kardeşim? Hani dünyayı sana verdim. Senden ne kadar kalacak? Bu soruyu her gün insanlar kendine sorsun. Dünya onların, onlardan ne kadar kalacak? Eğer devamlı kalacaksa kötü, yanlış da düşünebilirler, hatalı işler de yapabilirler. Kalmayacak. Yani ilahi nihayette tek kalıcı şey evren, kainattır. İnsanlar misafirdir bu dünyada, gelip giderler. Peki gelip gideceğim mekanda iyi şeyler bırak ya, kötü şeyler niye düşünüyorsunuz? Bence hak ettikleri cezayı görecekler. Görmeliler de.
Evet.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Çok keyifli bir sohbet oldu. İnşallah bundan sonra sizi daha çok ekranlarda görürüz. Özlemişiz. <laughs>
Hadi bakalım, kendi kendime hayırlı uğurlu olsun diyorum. <laughs>